Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte birinci dönemin genel bir değerlendirmesini yapacağız. Bunun için hazırlamış olduğumuz soru örneklerini şimdi sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım sorularımızı çözmeye. Birinci dönem neler öğrendik hayat bilgisinde hemen bir bakalım. İlk sorumuzda diyor ki Ayşe matematik dersinde problemleri çok iyi çözmektedir. Müzik dersinde flüt çalarken doğru notaları bulmakta biraz zorlanmaktadır. Türkçe dersinde şiirleri okurken vurgu ve tonlamayı başarılı bir şekilde gerçekleştirmektedir diyor. Verilen bilgiler doğrultusunda hangisi söylenebilir? Şimdi baktığımızda Ayşe matematik dersinde iyiydi. Ee, Türkçe dersinde şiirleri okurken vurgu ve tonlamayı başarılı bir şekilde yapıyorsa şiir okuma güçlendirilmesi gereken alandır dersek bu yanlış olur. Çünkü gayet başarılı bir şekilde yaptığını söylemiş. Müzik güçlendirilmesi gereken alanıdır diyor. Doğru. Çünkü müzik dersinde flüt çalarken doğru notaları bulmakta biraz zorlanıyor. O zaman bu yönde çalışmalar yapması gerekiyor. Ve C seçeneğinde ise problem çözme güçlendirilmesi gereken alanıdır diyor. Matematik dersinde problemleri çok iyi çözdüğünü söylemişti bize. Bu sebeple bu yanlış. Aradığımız cevap B seçeneği diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda kış mevsiminde bahçede yürürken kayarak düşen arkadaşlarına kahkahalarla gülen Sinem'in bu davranışı nasıl değerlendirilir? Bu çok doğru bir davranış değil tabii ki. Olumsuz bir davranıştır. Gidip arkadaşına yardımcı olması gerekiyor. E, onu belki kaldırabilir, e, üzgündür, ağlıyor olabilir. Ona belki moral vermeye çalışabilir ama ona böyle gülerse alay edercesine kahkahalarla bu olumsuz bir davranış olmuş olur. Bunu da tabii ki biz öğrencilerimizde görmek istemeyiz. Üçüncü sorumuz, doğa ile iç içe yaşamayı seven Burhan okuldaki sosyal aktivite eğitimlerinden hangisine katılmalıdır? Tabii ki doğa ile iç içe olmak istiyorsa izcilik kursuna gidebilir ya da izci olabilir. Çünkü izciler doğada bol miktarda vakit geçiriyorlar, kamp yapıyorlar, çadırlar kuruyorlar. E, atletizm spor alanıyla ilgili diyebiliriz. Halk oyunları da e, müzik ve folklor gibi böyle oyunlarla ilgili. Doğayı seviyorsa, ormanı seviyorsa izci olabilir. Dördüncü sorumuza geldik. Emre'nin arkasında Ayça oturmaktadır diyor. Evet, Emre Ayça'nın arkasında. O zaman Ayça'yı öne koyalım. Burası tahta diyelim. Şöyle gösterelim. Emre Ayça'nın arkasında oturuyor. Ayça'nın oturduğu sıra dört, beş, altı değil. Yani buralarda oturmuyor. Bunu attık. Ayça Volkan'ın solunda değildir. Volkan buradaysa üç numaralı yerde de oturmayacak. O zaman Ayça bir numaralı yerdedir. Emre de Ayça'nın arkasında olduğu için iki numaralı yerde olmuş oluyor. Ee, yukarıdaki oturma düzeniyle ilgili verilen bilgiler düşünüldüğünde Emre kaç numarada oturmaktadır? Ee, iki numarada olduğunu az önce bulmuştuk zaten. Cevabımız bu sebeple B seçeneği diyoruz.
Beşinci soru. Okuldaki kaynakların çabuk tükenmemesi için kaynakları ekonomik kullanmalıyız. Öğretmeninin verdiği çalışma kağıdını tam olarak bitirmeden yenisini almak isteyen Uraz okul kaynaklarını nasıl kullanmaktadır? Yani bitirmediği halde yenisini istiyorsa bu israf olmuş olur. Yaptığı davranış e, israf olduğu için de verimsiz kullanmış olur. B seçeneği cevabımız oluyor. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte oynadığımız oyunlarla bugün oynanan oyunların benzer yanıdır? Görselde bakın. Burada biraz yaklaştırırsam daha net görebilirsiniz. Körebe oynuyor çocuklar. Evet, burada körebe oynanıyor. Burada da işte oyun konsolları vesaire var. Evde oynanan oyunlardan. Ee, geçmişteki oyunlar topluca oynanırken günümüzde genel ağ sayesinde bireysel oyunlar oynanmaktadır. Bizden ne istemişti? Ee, geçmişteki oyunlarla bugün oynanan oyunların benzer yanını istiyor. Bu bir benzerlik değil. E, farktan bahsetmiş. Geçmişte daha çok dışarıda oyunlar oynanırken günümüzde teknolojik ortamlar sayesinde evde oyunlar oynanıyor. Bu da bir farktır. Geçmişte oynanan bazı oyunlar günümüzde de oynanıyor. Evet, hala e, bizim oynadığımız saklambaç, körebe, birdir bir gibi oyunlar olduğu için bu ortak bir e, yandır ya da benzer bir yandır diyebiliriz. Yedinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnektir? Bakalım ne demiş? Günlük hayatımızda planlı bir şekilde çalışmak yaptığımız işte daha başarılı olmamızı sağlar. Tabii ki öğretmen tarafından verilen çalışma görevlerini son anda bitirmek bu yanlış bir davranıştır. Zamanında bitireceğiz. Kendimizi planlayıp o planladığımız zamanda, günde ödevlerimizi yapmaya çalışacağız. Öğrendiği bilgilerin tekrarını her gün yapmak bu planlı olmayla ilgilidir. Güzel. Yalnızca bir gün öncesinde çalışıp sınavlara hazırlanmak yanlış. Bunu da istemiyoruz. Sınavınız varsa ya da hazırlanacağınız bir program varsa ona günler öncesinden planlı bir şekilde hazırlanmanız sizin daha başarılı olmanızı sağlayacaktır. Sekizinci soru, bazı mesleklerde o işi yürütmek için araç gereç kullanılabilir. Örneğin bir kuaför müşterilerin saçını kesebilmek için tabii ki makasa ihtiyaç duyar. Seçeneklerin hangisinde meslek araç eşleştirmesi doğru olarak verilmiştir? Doktorlar tabii ki steteskop kullanırlar. Steteskopla iç organları dinlerler. Bir nevi dinleme cihazı gibi düşünebiliriz bunu. Dinleme cihazı, yani iç organlarımızdan bir ses geliyor mu, olağan dışı bir şey var mı? Doktorlar bunu göğsümüze, sırtımıza dayayarak anlayabilirler. Polisler e, silah kullanabilirler. E, ceza yazacaksa defter ve kalemleri vardır ama tarak olmaz. Aşçılar da tabii ki kepçe kullanabilirler. Böyle işte ne bileyim bıçak, çatal, kaşık bu tür şeyler kullanabilirler ama kalem olmuyor. E, cevabımız bu sebeple A seçeneği diyoruz.
Yaşamımızda isteklerimizden önce ihtiyaçlarımızın karşılanması daha önemlidir. Evet, önce ihtiyaçlar gelecek. İstek ve ihtiyaç eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır dedi. Karnımız acıktığında yemek ihtiyaçtır. Dondurma istektir. Doğru. Susadığımda su ihtiyaçtır. Limonata ise istektir. Bu da doğru. Yorulduğumuzda uyku ihtiyaçtır. Dinlenmek de bir ihtiyaçtır. İstek değildir. Yani çok yorulduğunuzda dinlenmeniz gerekiyor. Artık vücudunuzun ona ihtiyacı vardır. İstek olarak düşünemeyiz. Bu sebeple C seçeneği yanlış oluyor. onuncu sorumuz artık son sorumuz. Sınıfta ihtiyaç sahibi olan öğrencilere kış mevsiminde giymek için palto temin eden okul aile birliği sosyal nokta nokta çalışmaları yapmıştır. Yukarıdaki cümlede boşluğa hangisi getirilemez diyor. Tabii ki bu bir sosyal yardımlaşma ve sosyal sorumluluk projesidir. Ya da e, sosyal yardımlaşma ya da sosyal sorumluluk çalışmalarıdır diyebiliriz ama sosyal güvenlik çalışmasıdır dememiz yanlış olmuş olur. Yani boşluğa yardımlaşma da getirebiliriz, sorumluluk e, da getirebiliriz. Cevabımız bu sebeple A seçeneği diyoruz ve böylelikle sorularımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım keyifli geçmiştir sizler için, güzel bir tekrar olmuştur. Şimdilik bizlerden bu kadar. Görüşmek